HPV testim pozitif geldi, kanser miyim? Şimdi son günlerde klinikte acayip böyle endişe dolu, korku dolu hastalar geliyor. HPV'm pozitif çıktı hocam, kanser miyim? Ya da işte siğilim çıktı, kanser miyim şeklinde. Tabii bu hastalar bir de öncesinde Google'dan okuyup gelmiş oluyorlar. Şimdi öncelikle bir kere çok sakin oluyoruz. HPV testinizin pozitif olması sizin kanser olduğunuz anlamına gelmiyor. Tabii ki HPV'nin korktuğumuz tipleri var. Özellikle 16-18 rahim ağzında bulunmasından endişe ettiğimiz tipler. Şimdi bu işte bir sürü algoritma var. HPV eğer pozitifse biz ne yapıyoruz? Kolposkopi ile rahim ağzınızı inceliyoruz ve rahim ağzınızdan biyopsi alıyoruz. Bu biyopsinin sonucuna göre rahim ağzındaki hücrelerin etkilenme derecesine bakıyoruz. Yani tek bir HPV pozitifliği sizin kanser olduğunuz anlamına gelmiyor. Lütfen endişelenmeyin, panik yaratmayın. Bir dolu yorum, yalan yanlış şeyler okuyarak kendinizi daha fazla korkutmayın diyorum. Hepinize sağlıklı ve HPV'siz günler diliyorum. Hoşça kalın.